Çocuklar, Amaç Berke'nin motosikleti arıza yaptı, çalışmıyor. Şimdi Amaç Berke onu tamir edecek. Amaç Berke çalışmıyor değil mi artık? Bozulmuş. Tamir edecek misin? Hadi yap bakalım. Tekerleği mi patlamış onun? Hmm, öyle mi? Hadi yap bakalım onunla. Tekerleği patladığı için Amaç Berke onu kullanamıyordu. Şimdi tamir ediyor, ondan sonra kullanabilecek. Çalışıyor mu artık? Oley. Şimdi diğer tekerleğini de tamir et. Şöyle çevirelim. Hı. Bu tekerleğini de tamir etsin Amaç Berke. Hı, aferin sana. Çivisini de çak öyle. Tamam, yeterli bence. <laughs> Oldu mu? <laughs> Ne oldu? O karışmış oraya. Onları takacak mısın motosikletine? Ama onlar oraya takılmaz ki. Öyle takarsan daha hiç kullanamazsın. Hadi dene bakalım takılabiliyor mu? Olmuyor. Demek ki oraya ait değil onlar. Ne oldu? Niye korktun? Aa, o da mı karışmış?
Hangi malzemelerin var göster bana. Şimdi onunla çeviriyor musun tornavidasını? Evet bak onu kullanabilirsin. O burası için uygun. Değil mi? Küçük. Hadi kullan bakalım. Onunla çevirmeyi dene. Evet.
Hayır.
Aferin sana. Evet. Penseyle güzelce sıkıştır. Tamam mı? Evet şimdi eşyalarını topla. Evet güzelce koy çantasına aletlerini. Tamam. Hadi bakalım motosikletin çalışıyor mu? Bir bak bakalım. Binebiliyor musun üzerine? Kullanabiliyor musun? Bir göster bakalım hadi.
Hayır.
Çalışmıyor mu? Bence çalışıyor. Bir bin bakalım nasılmış. Takım çantanı bırak elinde. Öyle binmeyi dene. Bin bakalım üzerine şimdi. Evet. Bak gidiyor.
Hayır.
Gidiyor değil mi? Çalışıyor artık.
Hayır.
Hala mı çalışmıyor? Nereyi tamir edeceksin başka? Ön tekerleğini tamir etmedin. Bir de oraya bak istersen bak. Ön tekerleğine bakmamıştın. Hı?
Hayır.
Evet, evet. Öyle yapalım gel. Böyle yapalım. Hoppa. Hadi bakalım. Şimdi dene bakalım çalışıyor mu? Dönüyor mu? Peki neresinde sorun var? Niye çalışmıyor?
Hayır.
Bir de orayı tamir et bakalım. Belki orada bir sorun vardır.
Hayır.
Evet dönüyor bak işte çalışıyor bence.
Hayır, hayır, hayır.
Bence artık üstüne binebilirsin. Çalışıyor. Kullanabilirsin artık.
Hayır.
Pedalları ayaklarına çalış döndürmeye çalışalım. Hadi gel. Döndürelim hadi gel. Hadi bin bakalım. Hadi bin bakalım. Evet. Aferin sana bak. Tamir edebilmişsin. Çalışıyor artık.
Hayır.
Amaç Berke aferin. Çocuklar abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım gidebilirsin sen artık.
Hayır.
Neden gitmiyorsun?
Hayır. Şurayı bir.
Bip bip yapmıyor mu? He, anladım. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>